Şimdi dinleyeceğiniz kayıt bilinen ilk Cem Karaca şarkılarından üç yıl öncesine, yani bin dokuz yüz altmış dörde ait. dört Nisan bin dokuz yüz altmış dörtte İstanbul Radyosu stüdyosunda seyirci karşısında bir program gerçekleştirilir. on beş günde bir adındaki programın spikeri Erdem Buri'dir. Ve yıllar önce Cem Karaca bakın nasıl anons edilir.
İstanbul'un eğlence hayatında, daha doğrusu güldürü hayatında çok değerli bir isim var. Toto Karaca. Aa diye bağırmayın Toto'yu. Durun, alkışlamayın. Toto'yu başka bir bahaneyle söyledim burada. Toto Karaca'nın bir de oğlu var, Cem Karaca. Cem Karaca da bir iki yıldan beri eğlence hayatına katıldı. Fakat o annesi gibi tiyatrocu değil, müzikçi. Bir de topluluk kurmuş, bu toplulukla modern müzik çalıyor. Şu anda sizlere Cem Karaca'yı sunuyorum. Karşınızda Cem Karaca ve arkadaşları. Evet, Cem Karaca'nın Birleşmiş Milletler gibi bir de topluluğu var, okuyorum. Piyano Leon Sulam, elektro gitar Ali Erdoğan, kontrbas Süheyl Fırat ve davul Gabi Politti. Evet, Cem Karaca ilkin sizlere bir sörf çalıyor. Sörf biliyorsunuz değil mi? Son zamanlarda Avrupa'da moda ve tuhaf bir dans. Her tarafınızı böyle sallaya sallaya yapıyorsunuz onu. Nihayet bu sallantılar arasında gündelik hareketler de yapılıyor. Mesela elle onların gündelik hayatında var, bizde o yok. Şey atıyorlar, kement atıyorlar. Otostop işareti yapıyorlar, otomobil kullanıyorlar filan. Bunlar da o sallantılar içinde oluyor. Şimdi sizlere Cem Karaca bir sörf sunuyor. Sunduğu sörf de bu dansın en tanınmış parçası If I Had a Hammer.
If I had a hammer, a hammer in the morning, hammer in the evening, all over this land, I'd the hammer of danger, a hammer of warning, a hammer of love between brothers and sisters, all over this land. Land, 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 land. Oh, oh, if I had a bell now, I'd ring it in the morning, I'd ring it in the evening now, all over this land. I ring it out of danger, I ring it out of warning, I ring it out of love between the brothers and the sisters, all over this land, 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 land. Oh, oh, if I had a song, I sing it in the morning, I sing it in the evening now, all over this land. I sing it out danger, I sing it out of warning, I sing it out of love between the brothers and the sisters, uh-huh, all over this land. Oh, oh, I got a hammer and I got a bell. I got a song to sing all over this land. The hammer of freedom, the bell of justice. Well, the song of love, the brothers and the sisters, all over this land, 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 land. All over this land, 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 all over this land, land, land. All over.